Selamlar millet, ben Emre Men. Bugün sizlerle beraber komik WhatsApp yazışmalarına bakacağız. Evet, saçlarımı kestirdim, nasıl olmuş? Evet, bunu önceki videoda da söylemiştim. Saçımı değiştirdim. Niye değiştirdim ben? Her neyse, e, konumuz bu değil. Bugün sizlerle beraber komik WhatsApp yazışmalarına bakacağız. Ama videoya geçmeden önce like atıp abone olursanız çok seviniriz. Artık iki yüz abone olmak istiyorum. iki yüz abone olduğumuzda e, bir tane Brawl Stars hesap çekilişi olacak. Hesapta e, az kupa var ama bu, e, bir tane efsanevi sende, iki tane veya üç tane gizemli vardı galiba, tam hatırlamıyorum. Neyse, boş yapalım. Hadi videoya geçelim. Evet, ilk es-, e, resmimizde bak düşün, sen el bebek gül bebek seviyorsun, sonra bir tane ayı geliyor alıyor. Ne? Hoş mu? Hoş değil. Değil. Biliyorum, ben de yaşadım. Üzgün emoji. Bir ayı, ayı, ayı geldi. Sevdiğin kızın aklı, aklını aldı. Ama kız mal. O kız malmış, boşver malsın evet. Oğlum çok pis koymuş lan. Harbiden çok iyi kapak ha. Ben bunu bir ara e, <laughs> arkadaşıma falan yapacağım evet. Ben de öyle bir psikopatım. Evet, e, sonraki fotoğrafımız gelsin. Kanka senin manitaya ne oldu? Ayrıldık. Niye lan, ne oldu? Arkadaşın evine gittik. Telefonu Wi-Fi otomatik bağlandı. Wi-Fi'ye sat, e, Wi-Fi seni satıyorsa acaba arabaya falan nasıl satar? Bir dakika. Eğer o seni Wi-Fi'ye satıyorsa buldum. Sen de onu fiberle ikna et ha. <laughs> Oğlum telefonla falan yani bir de ya, ikna etmeye çalışıyorsun. Oho, bu da bayağı iyi olur. Sonraki mesajımız e, engeli kaldırmışsın. Bu arada arkadan ışık mı geliyor? Şöyle. Ne? E, engeli kaldırmışsın, aynen iyi oldu. Niye küfür mü edeceksin? Yok, ben engelleyeceğim. <laughs> Oğlum çok iyi laf sokma şekli lan. Ben bunu bir ara yani... Yok ya, o zaman o e, engelleyecek arkadaşım yok. Her neyse. Oğlum çok iyi ya. E, e, bunlar aslında böyle e, komik değil de yani biraz böyle laf sokmayı geliştirmek için ha. Sonraki mesajımız: bir gün Milli Eğitim Bakanı olursam yapacağım ilk iş sizi is-, işten, isten mi? İşten atmak olur. Gülücük. Komik, komik değil, sizden nefret ediyorum. İlk okulda okuldan gidiyorsunuz. Siz sizi bir kez daha görmeye tahammülüm kalmamıştı. Yok, ben ona gülmüyorum. Ee, benim tayin işi iptal oldu. Okullar açılınca sana yapacaklarımı düşünüyorum.
<laughs> Hocam yemin ederim ben yazmadım. Kanka e, sen neyin kafasını yazarak hocaya öyle bir, bir tane mesaj attın? Sonraki mesajımız gelsin artık, sonraki demekten yoruldum ya. Her neyse, ben gidiyorum. Nereye? Hoşuna. Uğraşıyorsun. Neye? Boşuna. Bir ilkokul laf sokması gibi ya. Sa e, ya, o, o ne, o neydi ya? Ha, e, teneffüse niye çıkmıyorsun? Sana ne? Saman ye. Ben tokum sen ye. Bu. Millet video bu kadardı. Biliyorum bayağı kısa oldu ama e, yani bende de fazla vakit yok. E, her neyse. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi. Her neyse. E, abone olursanız çok sevinirim. E, videonun altına bir de böyle videolar e, daha fazla gelsin mi diye yorum atmanızı e, beklerim yani, isterim, beklerim de. Her neyse, yorumlarınızı hep dikkate alıyorum. E, yani sizleri seviyorum. Hadi görüşürüz.